Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte oyun eleştirisinin on sekizinci bölümünü oynuyoruz. Bu sefer yine berbat bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Başlayalım. Bu ne lan? <laughs> Arkadaşlar artık köpeğin üç tane ayağı var. Tamam, bence böyle iyi. Arkadaşlar oturacakmışız. Tamam, bence oldu arkadaşlar, şu an çok iyi. Yok, böyle değil, böyle. Tamam, böyle iyi. Şimdi diyor ki help diyor, bu köpeklere diyor. Evet, böyle yardım edebiliriz arkadaşlar. Köpeklere yardımcı olmalıyız. Ve başardık arkadaşlar. <laughs> Köpekler öldü. Bu ne? Ve yine oyunlardan olmazsa olmaz reklam. Ve reklam bitti, tamam. Şimdi bize kemik atıyor. Kemiği alacakmışız. Tamam, bence aldık. Bence aldık ya, aldık aldık. Heh. Ve gördüğünüz gibi şu anda kemiği yiyoruz. Oğlum bu ne? Geç. <laughs> Yok yok, gerek yok. Ben şöyle dururum. Böyle dururum aga. Hiç sıkıntı yok. <laughs> Bu ne? Bu ne lan? Abi valla dalga geçtiğim bütün oyunlara şu an özür diliyorum. Bu oyun tarihte gördüğüm en saçma oyun.
Ben hayat <laughs> ben hayatımda bu kadar rezil bir oyun görmedim ya. Arkadaşlar, böyle oyunlar oynamayın. Oyuna hiç uğraşmamışlar bile ya. Abi, oyun yapacaksanız doğru düzgün yapın bari. Reklam biterse bir de. on bir saniye yazıyor, bitse. Heh. yedi altı. Abi, abi biz gidek. Biz gidek ya, yol yakın. Yol yakınken biz gidelim abi. Biz şu an gidelim. <laughs> Bu ne lan? Oğlum bu ne ya? Abi bak, bu oyunu oynayın. Ama bak eğlenmek için değil, gülmek için abi. Şu ana kadar gülmediyseniz vallahi hiçbir şey gülmüyorsunuzdur abi. Oğlum bu ne?